Seyirciler, ekonomist Cüneyt Akman karşımızda ve bugünün piyasadaki durumlarını alacağız. Sizdeyiz Cüneyt Bey.
Alacağız. Sizdeyiz Cüneyt Bey.
Evet, bugünün piyasa rakamlarını hemen vereyim. İki tane rakamı vereyim. Ee, bunlardan bir tanesi borsa. Borsa yüz endeksi yetmiş yedi bin beş yüz kırk yedi şu andaki durum, düşmüş vaziyette. bin puan civarında kaybı var. Yani söylenecek bir şey yok. Niçin olduğuna hemen geleceğiz. Ee, iki sıfır sekizin altına düşmesi beklenen dolar da bugün iki onun üzerine çıktı. Şimdi bir parça bir gerileme, çünkü Merkez Bankası döviz satmaya başladı. Ee, ve iki sıfır dokuz seksen beşlerde, yani iki on diyelim ona, e, oralarda. Yani aniden e, bütün piyasa bozuldu. Bütün piyasa, efendim biz birkaç sebebi var bu bunun. E, o birkaç sebebi e, isterseniz sonra da anlatın. Mesela Ukrayna'da da bir bozulma başladı e, vesaire falan. Fakat bugün bütün bu hadisenin tek bir asıl sebebi var. O tek asıl sebep öyle bir sebep ki diğer bütün sebepleri konuşmasak da olur. O kadar başat, o kadar dominant, baskın bir sebep bu. O sebep Sayın Başbakan Erdoğan ve onun grup konuşması. Şimdi e, benden önce e, daha sonra seyredersiniz. E, efendim çeşitli analizler yapıldı. E, bu analizlerde insanlar konuşuyor. E, Twitter'da, sosyal medyada e, insanlar konuşuyorlar, analizler yapıyorlar vesaire falan. Bütün bunların sonucunda bugün Başkan, Başbakan Erdoğan'ın yaptığı, işte Alevileri de Berkin'i de hedef alan konuşmaları vesaire falan insanlar tartışıyor. Fakat bir konuşması daha var onun bir bölümünde. Bunun zaten sinyalini vermişti. Ben, ben de bunda birkaç günden beri dikkat edin, Erdoğan bu meseleyi gündeme getirecek ve olay burada büyüyecek diye söyleyip duruyordum. Daha dünkü konuşmamda da aynı konuya dikkat çekmiştim. O da nedir? E, Merkez Bankası'nı hedef alarak faizleri düşür, düşür kardeşim diye. Fakat şimdi öyle bir konuşma yaptı ki bu biliniyor olmasına rağmen konuşmanın tonu ve üslubu bütün herkesi şaşkınlığa çevirdi. Ee, çok kısa bir konuşma, bunu dinleyelim lütfen, üstüne e, bir iki laf etmek gerekecek çünkü. Önümüzdeki günleri bu belirleyecek. Arkadaşlar gösterirlerse Erdoğan'ın gruptaki Merkez Bankası'nı hedef alan konuşmalarını.
Ve Merkez Bankamızla kendilerine de söylüyorum. Siz bugüne kadar açıkladığınız enflasyonlarda hiçbir zaman tutturabildiniz mi? Tutturamadınız. Yıl içinde bir kere, iki kere, üç kere hep revize ettiniz. Faizi de aynı şekilde. Ama artık yetti. Bunu söylemek zorundayız.
Ve faiz sebeptir. Enflasyon neticedir. Bize değişik yerlerden değişik gerekçeler getiriyorlar. Bırakın o işi. Bakın ben bir temel unsur söylüyorum. Faiz sebeptir, enflasyon neticedir. Biz sıcak parayla bir ülkenin kalkındığına inanan iktidar değiliz. Kimse bizi bununla aldatmasın.
Bu. Fakat buna söylenecek bir tane şey var. Yeni başlayan politikacılar için e, ekonomiyi bozma rehberi diye bir şey yazılsa işte böyle bir konuşmayla birinci ders olarak verilir. Çünkü iyi kötü kendini biraz olsun toparlamış, yurt dışından gelen o beğenmediği sıcak parayla toparlamış olan ekonomi, toparlamakta olan ekonomi hiç değilse e, anında bozuldu. Şimdi Erdoğan bir konuştu, dolar fırladı, borsada düştü. Şimdi işin bir tarafı e, bu konuşmanın üslubu, zamansızlığı e, ve gerçekten iyi veya kötü bir şekilde Merkez Bankası'nın, Merkez Bankası'nı biz de çok eleştiriyoruz bu arada. E, ama onun iyi veya kötü bir şekilde yapmaya çalıştığı şeylere takoz sokmaktan başka işe yaramayan e, bir e, konuşma. Sebebi ne? Bir an evvel acilen Erdoğan'a piyasaya suni olarak para enjekte edilmesi gerekiyor. Ki Cumhurbaşkanlığı seçiminde e, böyle bir suni, e, iyiye gidiyormuş gibi gözüken bir ekonomiye ihtiyacı var. Gerisi hikayedir. Bu konuşmanın özü bu. Onun dışında ta zamanında İmam Hatip'te falan öğrendiği bazı faizle ilgili açık söylüyorum safsatalar var. O safsataları da yeri geldiğinde konuşun çünkü bilinçaltına kadar işlemiş. Şimdi e, bir şey çıktı, bir diploma çıktı. E, zamanında Erdoğan'ın e, okuduğu dönemde yüksek okuldu. O İktisadi Ticari İlimler Akademisi dört yıllık değildi. Şimdi birdenbire Erdoğan Cumhurbaşkanı olunca dört yıllık diplomaya ihtiyacı var. Orası Marmara e, e, Üniversitesi'ne bağlandı seksenden sonra, seneler sonra. Efendim orada bir dört yıllık e, hadise çıktı. Birdenbire bir diploma zuhur etti. Artık doğrudur yanlıştır. Ben ona katılmıyorum. Sadece şu kadarını söyleyeyim. Kendim de bir iktisat hocası olarak şu kadarını söyleyeyim. Hiçbir iktisat dersinden bu lafları söyleyen bir insan geçer not alamaz. İktisat birden de alamaz. yüz birden hani iktisada girişten de alamaz. O diplomayı hiç alamaz. Çünkü bakın e, efendim faiz neticedir. Hani yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan çıkar, enflasyon mu tavuktan çıkar, yumurta mı faizden çıkar falan gibi safsatalara hiç gerek yok. Dünyada iktisatta birkaç tane önemli teori var. Bunların birbirinden çeliştiği veya farklı şeyler söylediği de vaki. Bunların hiçbirinde bu safsata yok. Hiçbirinde yok. Dolayısıyla bunlara hiç e, konuşmaya bile gerek yok. Peki ama bir şey söyleyeceğim. E, bununla ilgili bir ekonomik risk faktörü.
Şimdi e, seçimlerden önce yabancı kuruluş, hani ikide bir söylüyor ya işte yabancılar Gezi'de efendim kışkırtmalar yaptı vesaire, yabancılar bize karşı falan diye. Bütün yabancı önemli finans kuruluşları o hani ikide bir e, e, şimdi bu konuşmasında da attı tuttu onlara efendim ve yerlilere de e, onlara söyledi, onların hepsi e, yaptıkları e, raporlarda, buraya gönderdikleri raporlarda seçim öncesinde şöyle şeyler yazdılar. Dediler ki Erdoğan seçilirse ekonomik istikrar geri gelir, düzelir. Şimdi bakın o zamanlar yani hani o dış mihraklar var ya, dış mihraklar burada o dış bankacı, faiz lobisi dediği mihraklar yani bunlar. Herhangi bir dış mihraklar. Hepsi Erdoğan'ı desteklemiştir seçim öncesinde. Ben bunu defalarca söyledim. Gene de söylüyorum, elimizdeki şeylerde, raporlarda elimizin altında istemeyene gösteririz. İnanmayana gösteririz. Şimdi efendim o zaman onlar şöyle diyorlardı. İşte bakın ekonomik istikrar gelir. Biz de dedik ki o zamanlarda seçilir falan ilk etkisi <clears throat> belki böyle olur ama siz bilmiyorsunuz. Erdoğan'ın kendisi başlı başına bir ekonomik risk unsurudur. Risk unsurudur. Ve bakın görüyorsunuz işte dün sakin olan e, piyasaları, sadece piyasa değil ki bu mesele, piyasa deyince akla hep borsa geliyor, şey geliyor. Bakkal e, Mehmet Efendi'nin de e, piyasaya ihtiyacı var. O da bir şey alıp satıyor. Demircinin de ona ihtiyacı var. İşçi bile bile bir şey alırken e, piyasayla ilişki içinde. Piyasa sistemi bu sistem. Beğenelim, beğenmeyelim. Yani bir konuşmayla nasıl hepsi torpillenir? Bu kadar. Bu kadar söylenecek başka da bir şey yok. E, tam bir safsata. Ama safsata bilinçli yapılıyor. Yani öyle e, cahillikten falan da değil konuşması. Sadece Cumhurbaşkanlığı olana kadar ortalığa doping, hormon verilsin, hormonlu sergen bir ekonomi olsun. Ben Cumhurbaşkanlığı veya neye seçilmek istiyorsa onu seçileyim. Ondan sonra Türkiye ne olursa olsun. Hikaye bu yani. Bakın hiç bunun böyle yanlışlıkla, cehaletle falan yapıldığını e, zannetmeyin. İşin bir tane daha enteresan tarafı var. Onu da ben söyleyeyim. Diyor ki biz efendim şeye e, e, sıcak paraya hiç inanmadık. Sıcak parayla kalkınma. E kardeşim sen iki bin ikide iktidara geldiğinden beri Türkiye'de eğer bir ekonomik, hani çok övündüğün ekonomideki yükselme falan varsa o da gerçek değil ya. Onun da tamamı o senin istemiyoruz dediğin sıcak para denilen şey sayesindedir. Ha bir de reel ekonomik kalkınma, direkt yatırımdan bahsediyor. Senin doğrudan yatırım, reel yatırım dediğinde Türkiye'deki bütün senden önce yapılmış, insanların alın terine yapılmış yatırımları yok pahasına millete, yabancılara satmandan ibarettir. O da doğrudan yatırım değildir. O da getirip buraya teknoloji getiriyor. Ne geliyor? Burada bakkal satın alıyor, süpermarket satın alıyor, senin bankanı satın alıyor, senin telekomunu satın alıyor. O telekom satışında da ayrıca olan bitenlerin Hikayesi romanı yazılır yani. O oradaki yolsuzlukların romanı yazılır yani. Dolayısıyla hiç kimsenin yapmadığı Türkiye'nin en stratejik unsurlarını, Türkiye'nin seksen senede biriktirdiği, o uğruna Kurtuluş Savaşı verdiği şeyleri on senede sattın. Doğrudan yatırım dediğin de bu. Doğrudan yatırımlar onun hiç ilgisi yok. Hiç ilgisi yok. Kalanı da dışarıdan aldığın borçlardır. Şimdi efendim biz ondan kalkınmayı hiç inanmadık. İnanmadığın şeyleri yapmakla meşhursun zaten. <laughs> Öyle diyelim yani sana. Ee, artık bunu bu kadar e, söyleyelim ve e, bundan sonra ne olur e, diye gidecek olursak, yani piyasa her şeye rağmen bir parça bundan sonra kendini toplar. Fakat önemli bir yara almıştır. Bundan sonra Merkez Bankası'nın artık inandırıcılığı kalmamıştır. Çünkü Merkez Bankası zaten bir faiz indirimi yapacaktı. Bundan sonra o faiz indirimini yapsa Erdoğan emretti de ondan yapıyor diyecekler. Etkisi de olmayacak doğru dürüst. Bundan sonra Türkiye'de durduk yerde spekülasyon alıp başını gidecek. Ülkeye o beğenmediğin e, şey dış para, yani carry trade diye burada hep anlatıyorum, taşıma su diye dalga geçiyorum ya, o sana daha pahalıya gelecek üstelik. Yani sen bu ülkeye bugün milyarlarca lira zarar verdin Sayın Başbakan. Ee, bu söylediğin sözlerle e, piyasa bundan sonra ne olur ne biter hepsine dönüp bakalım. E, hala yurt dışında bir şey var, imkan var. Faizler yurt dışında çok düşük. E, Türkiye gibi ülkelere faiz şey gelecek, dış para gelecek. O senin beğenmediğin sıcak para. Bakın senin beğenmediğin sıcak para ülkeyi o hale getirdin ki sıcak para üç gün gelmese sen ülkenin kepeğini, kepengini kapatmak zorundasın. O hale getirdin. Bu ülke böyle değildi. dört yüz milyar dolar borç, borca soktun gırtlağına kadar ülkeyi. Teker teker bütün insanları da gırtlağına kadar borca soktun. O yüzden bu ülkeye o beğenmediğin sıcak dediğin para üç gün gelmese dördüncü gün sen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kapısını, kepenklerini kapatmak zorundasın. O hale getirdin. Dolayısıyla ben de inanıyorum, evet, sıcak paraya bağımlılıktan büyük ölçüde kurtulunması lazım. Ama bu şöyle bir şey. Yani düşünebiliyor musun sen e, eroine alışmış, eroin krizine girmiş bir ülke, bir kişi haline getirdin ülkeyi. Yarın eroini kesmiş olsan ölür. Ölür yani. Olay bu. Yani yavaş yavaş bundan kurtulunması lazım. Ee, ve ümit ediyorum bu kez söylediğin hiç değilse bu sıcak para konusunda e, söylediğinle inandığın birdir ve söylediğinle inandığınla yaptığınla inşallah bir olur Sayın Başbakan diyorum. Fazla da bir şey e, söylemek istemiyorum. E, piyasalar bu şoku atlattıktan sonra elbette ki gelecek yurt dışındaki parayla bir miktar daha kendini toparlayabilir ama dikkat edin, piyasalarda bir şey vardır. E, Mayıs'ta sat sendromu derler buna. Mayıs'ta sat sendromu biraz o yurt dışındaki faizlerle ilgili e, E, uzadı bugün. E, Mayıs'taki S A T sendromunun gecikmesinin bir sebebi de Avrupa Merkez Bankası'nın beş Haziran'da yapacağı açıklama. Eğer o açıklamada beklenen gelmezse, hani çekilin altından diye bir laf vardır. E, kafanıza her türlü taş yuvarlanır. Başbakanın bu konuşmasından sonra Türkiye'nin belki de tek ümidi Avrupa Merkez Bankası'nın yapacağı açıklama ve piyasaya para vermesidir. Yani o sıcak paranın ta kendisidir maalesef. E, yarın e, sabah saat on buçukta isterseniz piyasanın bu şoktan sonra bu şoka nasıl e, kendini adapte edeceği ve neler geliştireceği üzerine yorumlarımızı ayrıca e, size e, beraberce sunalım.
Teşekkür ediyoruz Cüneyt Akman'a. Piyasalardaki son durumu kendisinden aldık ve bu saati burada noktalıyoruz. Sayın seyirciler, hoşça kalın.